Oğlum.
Aynen.
Gittiler abi.
Evdeyim.
Ne yapsın?
Valla baba avukatların yanına gitmiş, onları bekliyor.
Ne diyorlar, bir şey demiyorlar.
Yani gözden geçirecekler. <clears throat> Sana ilk gün dedim. <clears throat> Biraz sabırlı olacaksın, çıkacaksınız. Allah büyüktür.
Abi ya abi o zaman bu dört duvar arasında edemiyorum artık.
Değil ha, sen çocuktan bir farkın yok ha şu an.
Abi ya ben dört duvar arasında edemiyorum kalayı.
Arasındadır Enes. Hepsi oradadır. Kim kendine bunu yapıyor, sen böyle yapıyorsun. Dört duvar dört duvar tutturmuşsun. Biraz sabırlı ol. Memo arıyor, Gülü onu arıyor, o Gülü onu arıyor. Sen hani sen haklısın. Biraz sabırlı ol kendine. Ne yapar? Çocuk işi de gel, elimizden bir şey gelmiyor. Ne yapacağız? on üç tane avukat tutmuşuz sizin için. Çıkar az onun ailesini komple öldürerek onu istiysen.
Tamam abi. Abi tamam.
Sabırlı ol.
Tamam biraz tamam.
Sabırlı ol. Ha, avukatlar bugün gelemiyor, dilekçeleri yazdılar. Yarın avukat gelecek yanına.
Abi tamam tamam hadi görüşürüz.
Neyi görüşürük böyle hepsi?
Ya abi ya abi ne yapayım abi?
E sabırlı olmaktan başka bir şey gelmiyor elimizden ha. elli defa sizin için baroya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Masa gibi biz evde duruyoruz. Masa gibi biz buradayız, çok iyiyiz. Keşke ben orada olaydım.
Ya niye sen burada olaydın?
E o zaman niye böyle yapsan kendine?
Ya sizi çok özledim.
E ya ben de seni özlemişim. Hakikaten ben seni özlememişim. Masa gibi ben seni özlememişim. Sen, sen ben sizi çok özledim. Gelsin sen yatağında yatmışım ben ya. Sen aklın yerindedir. Sanki ben çok mutluyum. Sabırlı olacaksınız. Suçunuz yok, çıkacaksınız. Suçunuz olsa kalacaksınız. Suçunuz olmasa çıkacaksınız. E biz de eminiz ki suçunuz yok. Biliyoruz bunu.
E yok. E yoktur.
E biliyoruz. E o yüzden gönlün rahat olsun. En azından çıkacağını biliyorsun. Ötesi var. Kendine tek namazını kıl, duanı et.
E abi ben her gün dua edeyim abi abi.
Suçu isyan etme. Senin bir suçun yok. Annenin bir suçu yok. Diğerlerin veya belki bir suçu yoktur. En azından şunu bilmelisin sen. Benim bir suçum yok, ben çıkacağım. Kimse seni boş yere tutar mı?
Yok.
E o zaman
E demiyorlar bu, bu cuma günü bu şey için.
bu sadece ifadeleriniz gözden geçirilecek. Sizinle konuşacaklar. Belki yarın da bir, bir çatapata bir e, mahkeme olur. Belki öbür gün. Belli değil. Bak dünya üstünde durmuş. En az dünya Diyarbakır'ı boş ver.
Kamera çıkmadı orta.
Dünya. E daha bekliyor.
Daha bekliyoruz.
Ya abi. Abi ben, benim zoruma gidiyor abi, zoruma gidiyor.
Senin ben biliyorum senin zoruna gidiyor. Ben sanki bilmiyorum Enes. Benim ömrümün yarısı gidiyor burada. Senin yapacağın tek şey, bak tek şey sabırlı olmak. Başka bir şey değil. Başka iş. Çünkü elimizden bir şey gelmiyor. Vallahi elimden bir şey gelseydi o kepçeyle elimle o cezaevini yıkardım, girerdim, seni çıkarırdım. Sabırlı olacaksın. Allah'ın izniyle çıkacaksınız. Ben sana ilk gün dedim. Belki bugün, belki yarın, belki bir ay sonra. Ama çıkacaksınız. Sabırlı ol. Beni dinle. Ben sana yalan konuşmuyorum ha. Ben onun bunun gibi sana yalan konuşmam. Ben sana açık söylerim.
Abi.
Senin yapacağın tek şey sabırdır. Bu hafta içi zaten açık görüştür. Yanına geleceğim.
Abi ya bana altmış dakika vermişler, her çarşamba değiller buraya. Abi ben, ben artık burada dayanamıyorum abi.
Yan yana oturacağız. Sabırlı ol, hidayetli ol. Şey yapma. Ee, asla kendi bu sen kendi sen burada ağlayacağına ben sen olsam giderdim koşma otururum elimi açardım. Başka bir şey yok.
Abi ben her gün elimi açıyorum, her gün namazın üstünde ağlıyorum, ben Allah'a yalvarıyorum.
Ha, tamam bak senin o kadar Rabbin var en azından. Senin yapmadığın kesindir sen. Bak sen haftada kaç gün arayabilirsin? Anne haftada sadece bir kere arayabilir. Bir de kendini onun yerine koy. Kızı gitti, suçlanıyor, içeridedir. Bak haftada bir kere arayabiliyor. O da on dakikadır. Bir kere arıyor, on dakikayı bitirir, bir daha aramıyor. Abi
Anladım.
bak sen yine haftada kaç defa arayabilirsin? Açık
Avukatlar niye bugün gelemiyor?
dilekçeleri hazırlıyorlar.
Ne dilekçesi?
Ya bu normal işte sizin dilekçenizi hazırlayıp vermişler, yine hazırlıyorlar. Yani Allah'ın izniyle ancak sadece biraz sabır yok. Ben senden başka bir... Bak günde arıyorsan bak on dakikanı şu an bitirdim bile belki. Kaç dakikan kaldı?
kırk dört dakika kaldı.
Tamam kapat, akşam da dört dakika için ara. Sonra hangi gün arayabilirsin tekrar ara.
E, tamam.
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 Yemek sen kendine para eksiği var attık ama yine de.
Attın yok, yeterdir.
Kettle aldın kendine.
Yok.
Kendine kettle al.
Ha.
Çay kahve iste.
Tamam.
O abur cubur iste.
Oraya haftayı isteyeceğim.
Tamam bu hafta bugün iste.
İsteyemiyorum bugün. Param yetmiyor.
Param yetmiyor.
Niye pa atmışlar para?
iki milyar dört yüz altmış lira.
Hı?
E ya ben bilmiyordum hani kettle metal. Ben direkt ama eşya istedim.
Ne istedin?
Çekirdek mekirdek meyve suyu falan filan istedim.
İyi yapmışsın.
üç yüz yetmiş altı milyonu kalmış.
Tamam. Bu sana para yine atsam harcayabilirsen.
Şimdi yok.
He. Pazarı bekleyeceksin.
Ha,
E tamam, gelecek hafta için kendine kettle,
ha,
kahve, çay may iste. O abur cubur paranı yap.
tamam. Tamam. Tamam.
Senin gözünden öpüyorum, tamam.
Az kaldı abi yoksa.
Az kaldı. Bak ben sana yalan atmıyorum. Az kaldı. Bunu bil. Az.
Tamam.
Ben kapattım, ben sana bir resim çekeyim.
Tamam.
Bir gün eve geldiğin zaman burada oturup konuşuruz.
Tamam.
Ben seni seviyorum ha.
Ben de seni seviyorum.
Yoğun bu Enes değildir ha.
Tamam abi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Akşam
Tamam, akşam arayacağım.
biliyorum.
Tamam abi.
Sabahın yanında ağlamak yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.